He he, şok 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 diyorum. Evin ihtiyaçları için şok yeter de A T diye böyle sloganlarla çıkıyorlar. Şimdi şok marketlerde yirmi iki Ocak'ta, Ocak ayının son haftasında e, yer alacak ürünlerin kataloglarında yayınlandı. yirmi iki Ocak'ta başlıyor. Hincik size bir bir deyivereceğim. yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar sürüyor. Bu arada geçerli bunlar. Hemen şöyle bir bakan bakan bir. Sinbo marka diyor. Torbası süpürge üç yüz yetmiş dokuz lira. altı tane de taksit e, imkanı vermiş buna. Banyolarımızın vazgeçilmezi. Değiştirmelik de alabilirsiniz. İkili süngerli banyo paspası da otuz bir lira doksan beş kuruş satıyoruz diyorlar altı taksitle. İkili el yüz havlusu. Yıka yıka gurularsınız yüzünüzü. on üç nokta elli lira diyor. Damla desenli tuvalet fırça seti diyor. dokuz lira doksan dokuz kuruşmuş. Pek de şık görünüyor. Yedek temizlik bıçağı da dokuz lira doksan dokuz kuruşa satışa sunulmuş. on beşli sepetli mandal. Çamaşırlarınızı yıka yıka mandallarından da karsınız. Ne güzel böyle kutusunda da altı lira doksan dokuz kuruş. Duş başlığı seti iki yıl garantili demiş. on altı lira doksan beş kuruş adet fiyatı da. Amanın titiz marka pek güzel Storm temizlik seti. altmış dokuz lira doksan kuruş. Bunda da altı taksitle de alabilirsiniz diyor. Tüy toplayıcı da dört lira doksan dokuz kuruş. Altılı plastik elbise askısı dört lira doksan dokuz kuruş. Amanın oyuncaklar var pek güzel. Oyuncak temizlik seti diyor on dört lira doksan beş kuruş. Gene oyuncak ütü masası minik minik böyle bir de ütü var on dört lira doksan beş kuruş demiş. Çocuklar oynarlar diye komuşlar. Evet, şok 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 diyoruz. Her evin ihtiyaçları için şok yeter de artar diyoruz. Bakan bir yirmi iki Ocak'ta başlayacak ürünleri saymaya devam ediyoruz. Ferforje dekoratif ayna diyor. Bakınırsınız, süslenirsiniz, saçınızı başınızı dararsınız. Pek de güzel görünüyor. elli dokuz lira doksan kuruş altı taksitten sunmuşlar. Şarjlı titreşimli yüz temizleme cihazı diyor. iki yıl garantili yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Vakumlu siyah nokta temizleme cihazı iki yıl garantili kırk dokuz lira doksan beş kuruş, altı taksit var bunda da. Amanın böyle ne güzel bakımlar yapıp da insanın kendine bakması, böyle güzel güzel olması kadar güzel ne var ki, böyle bakacağız kendimize.
Ah pek güzel. Dijital baskül. iki yıl garantili diyor. kırk dört lira doksan beş kuruş altı taksit diyor. Ama ben bu dartlardan korkuyorum bu aralar biraz <laughs> diye verin de size. Hani yiyoruz yiyoruz oturuyoruz böyle biraz hımbıllanıyoruz onun için. Neyse bakalım. Fikrofiber, fikrofiber tek kişilik yorgan diyor. elli dört lira doksan kuruş altı taksit imkanı var. Isıcacık örtersiniz üstünüze. Silikon mikro yastık diyor. on üç lira doksan beş kuruşmuş. Mikrofiber çift kişilik yorgan altmış dört lira doksan kuruş diyor. Ama ne sıcacık örtünürsünüz gene bunu da. altı taksit imkanından. yüzde yüz pamuk demiş. Penye ikili yastık kılıfı. dokuz lira doksan dokuz kuruş. Ah amanın sepetli dolap var burada da. Bakın altı tane sepeti var burada. altı sepetli yüz yirmi dokuz liraya satışa sunmuşlar. Şok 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 diyor. altı taksitle de veriyorum ben sana bunu diyor. Ah kadın soft ev botu. Pek güzel. Yanlardan da pomponları var. Böyle şıkır şıkır evde de böyle salını salını veririz giyirsin. Isıcacık ayaklarımızı. Nece ayağını sıcak tutacaksın, başını serin tutacaksın diyerekten. yirmi dokuz lira doksan beş kuruş adet fiyatı. Ekstra da yumuşak demişler, belirtmişler. İkili yastık koruyucu dokuz lira doksan dokuz kuruş. Multibox diyor, şeffaf böyle erzakları koymuşlar içine. Resimden de görebilirsiniz. on bir lira doksan beş kuruş diyor adet fiyatı. İşte böyle deyivereceğim size. yirmi iki yirmi altı Ocak'ta şok marketlerde gelecek ürünler bunlardan ibaret. Bakarsınız buradan da ona göre gidersiniz. Lazım şeylerinizin alışverişini yaparsınız diyorum. Hadi hoşça kalın. İyi alışverişler, sağlıklı günler.